Arkadaşlar hoş geldiniz. Magnus Carlsen'in ev turu çok popülerdi. Hatta bunu iki bin yirmide de bir kere yapmışlardı. Ben ikisinde de evini incelemedim. O yüzden şu anda sizlerle beraber hem incelemek istiyorum görmeyenler varsa, hem de birazcık yorumlamak istiyorum. Ee, Oslo'da evinin olduğunu biliyoruz tabii ki. iki bin on beşte bir tane ev almıştı. iki nokta dört milyon dolardı değeri. Acaba o evi mi gezdirecek? İsterseniz birlikte bakalım ev turunda neler göreceğiz Magnus Carlsen'den. Evet, mütevazi yuvama hoş geldin diyor. Bakalım.
Welcome to my humble abode. Follow me.
Evet, takip edelim bakalım neyi gösterecek.
So we here we have the kitchen, clean as
Evet, mutfağı görüyoruz burada.
usual.
Mutfak, Amerikan mutfak. Gerçekten evet, tertemiz yapmış. Herhalde ev turu için yapmış bunu. <laughs> Başka bir açıklaması olamaz herhalde. E, güzel bir mutfak bizleri karşıladı.
What's uh, in the frame?
Yes.
Evet, ödüllerin olduğu yer. Tabii nerede olduğunu bilmiyoruz. Bu, bu çok popüler. Mesela sizde böyle bir şey var mı bilmiyorum evinizde. Çok pardon, şuraya geçelim. Evet, bu e, selfie'lerin olduğu, evet, kız arkadaşıyla selfie'ler. E, genelde bunu çok fazla tabii şeyde görmedik, basında görmedik ama burada çokça tabii ki hem kız arkadaşıyla fotoğraflarını hem gezilerden fotoğraflarını bir araya toplamış. E, burada da ödüller var. E, ödüller ve kupalar. Bakalım ondan bir şey gösterecek bizlere. Oyunlar da var bu arada.
Yes, this is basically um, a gift
Evet, Noel'de aldığım hediye diyor. Bakalım neymiş bu?
from um, that
Evet, Magnus Carlsen'in birinci olduğu e,
I got for, for Christmas last year. It's uh,
Fantasy Premier Lig'de dünya birincisi olduğu zamanlardan bir çıktıya bir arkadaşı ona hediye etmiş herhalde. Onu da en güzel köşede saklıyor. İşte ilginç bir şey. Yani o kadar mesela satrançta bir sürü başarınız var ama e, burada farklı bir alanda bir başarınız sizi mutlu ediyor. Tabii futbolda sevdiğini biliyoruz. Evinin en güzel köşesine de bunu yerleştirmiş. Çok garip. Yani o kadar dünya şampiyonluk kupası yok, bu var.
simply, yeah, it's simply cut out of the table when I was top, top of uh, the Fantasy Premier League worldwide rankings in the good old days.
What's it like this year?
No, it's, it's a little bit worse, but uh, we'll, we'll get back, I'm sure. Sofa, don't look at the T V, that shouldn't be there. It should be up on the wall. We haven't fixed that yet. Uh,
So it's not a thousand dollar.
Evet, yani normal bir işte aslında oturma odası gördük. Kanepe, televizyon. Televizyonu normalde duvara asmam gerekiyordu diyor ama onun için zaman bulamadım diyor. Yani ben zaman hala da bulamayacağını biliyorum yani. Bu genelde öyleyse öyle kalır.
Be there, it should be up on the wall. We haven't fixed that yet. Uh, this board was uh, bought at the local billiards shop.
So it's not a thousand dollar chess set.
Bunu yerel bir bilardo dükkanından almış. Acaba niye, ne özelliği var, açıklayacak mı? Çünkü e, <laughs> hiç e, muhtemelen kullanıyordur tabii ama kenarda bir yere koymuş. E, eve girdiğinizde ama ilk olarak bunu görüyorsunuz zaten.
Uh, because I realized at some point that I didn't actually have a chessboard.
Yani belli.
So I need, I just needed to, to get one quickly, and uh,
Evde hiçbir satranç takımı olmadığı için hadi bir tane olsun diye almış. Çok garip. Yani o kadar imzaladığı satranç takımı var. Bir sürü oynadığı satranç takımı var. Herhalde o ara bir şeye hazırlık yapacaktı ya da arkadaşlarıyla mı buluşacaktı bilmiyorum. O yüzden almış olacak ki buraya koydu.
uh, it has, <laughs> and uh, so this is the board that I've been using for the last, uh, last couple of years. Also, the, the, the clock isn't, isn't very latest.
Saat de evet pek iyi durmuyor zaten.
Can you show us your fridge?
Evet, buzdolabına bakalım.
Yes, sure.
Şimdi buzdolabından ne bekliyoruz acaba? Full olmasını bekliyorum ben. Ee, ve yiyecekler acaba nasıl, böyle protein ağırlıklı falan mı?
I am, uh, of course, uh, solely responsible for, for everything that's in here. Uh, it's, uh, it's a bit of, uh, it's a bit of everything.
Eh.
Uh, at the moment, it's, uh, it's been stripped a little bit.
Biraz boş, evet doğru.
Like a couple of weeks ago, it was, uh, it was a lot fuller.
<laughs> Alkolleri çıkarmış herhalde anladığım kadarıyla.
And here there's a small, uh, freezer as well with some different, uh, goodies.
Ha tamam. Evet. Dondurucuda etler falan duruyor zaten.
So,
What do you usually eat when you're playing long tournaments?
you know, it's not that easy to, to eat a lot in between games, but I'll sometimes I'll order, order something that I can eat quickly, especially if I'm home alone, then I'll order something that I can eat quickly, like
Evet, Çin yemeği ve Tay yemeği tarzı şeyler söylüyormuş. Ama zaten yani bu dolaptan da anlayacağınız üzere <laughs> pek bir şey piş-, pişmiyor burada. Yani mutfağın neden aslında dağınık olmadığını da anlamış olduk.
Thai or Chinese or something along that sort, and then I'll just yeah use the fifty minutes in between games to eat as much as possible to, to get some energy.
Nice. So do you enjoy cooking?
No, uh, I, but I enjoy
Evet, yemek yapmasını seviyor musun diye bir şey geldi. Zaten belli yani. Hayır di-, diyor ama yemek yapılmasına yardım etmeyi seviyorum. Yani nasıl, ne kadar yardım <laughs> ediyordur merak ediyorum.
helping. I can do the easy stuff like cutting the vegetables and then washing up afterwards.
Evet, sebzeleri doğramak.
I'm pretty good at that.
Sonrasında yıkamak, evet.
So, or yeah, doing the dishes. That's that.
Evet, bulaşıkları yıkamak. Bu benim de genelde yaptığım. Eğer yemekte başarılı değilseniz bir şeyin size kilitlenmesi lazım. O da tabii ki bulaşıklar oluyor. Magnus da aynı, e, yollardan geçiyor demek ki.
Something I'm good at. So, um, that's what I'll, I'll do most of the time. So yeah, here's the bathroom where everything is clean, blah, blah, blah.
Evet, banyoya bakalım.
There was supposed to be somebody here Actually, yesterday to, to set up everything.
Evet, banyoyu pek göstermediler.
But, um, once again here, everything's a bit provisional.
Tamam. O bu ev işte. O iki milyon euroluk, iki nokta dört milyon dolarlık ev burası. Harika bir manzarası var gerçekten. E adam buraya bakarak oynuyor yani, inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir lüks.
There's, yeah, it's a decent view.
Nice view though.
Not the best in this weather, obviously. Uh, but you got this,
Ya bu havada çok güzel durmuyor diyor da Oslo'da acaba ne zaman güzel bir hava var? O da o da ayrı bir mesele herhalde.
this roll up.
Ha, burada oynuyor.
Funnily, this book is still here in the in the window. Uh, it's one of Gary's book books,
Aa, bu çok ilginç bir şey işte bak. Garry Kasparov'un kitaplarından bir tanesi burada diyor.
not in his predecessors actually, but on himself. What happened
Bir tane Garry Kasparov'un şu özel bir tane kitabı var böyle eski tüm ustaların karşılaşmalarını incelediği. O değil, kendi oyunlarıyla ilgili bir kitapmış.
was that when I was playing the Saint Louis tournament online, the, the Fish Random one where Gary was, was playing, we had to have a second secondary camera to, to show the rest of the room.
Kasparov'un.
And, uh, so I had my I had my phone here filming. I needed it to be a bit higher, so my phone was standing here and just filming me while I was I was playing over here. And I thought thought it would be a bit of a funny prop to use the Gary
Espri yapmak için onu oraya koymuş ve <laughs> o da yani yıllardır kalmış mı? Ya da bu belki de iki bin yirmi yılında falan çektikleri e, olayı mı tekrardan yayınlıyorlar, onu da anlamadım. Çünkü e, o kitabın orada senelerce kalmasını hiç düşünemiyorum.
book against against Gary, but I don't think he was he was paying attention to that. Also, there's uh, it can be a little bit dark in here, and the desk is a little bit too too small. Uh, so there there's some some work to be done here, but I I think uh, for the tour, the tournaments where I where I'll be playing from home, everything will be be fine. But so far it's uh it's a bit provisional.
Yani biraz evet geçici olduğunu söyleyebiliriz. Orada da bitirmişler zaten.
It's a bit provisional.
Ya çok ilginç aslında, yani şöyle bir masanın da daha büyük olmasını beklersiniz ama evi birazcık rastgele yapmış gibi. Çünkü çok fazla da otelde konakladığı için pek uğraşmamış gibi duruyor ama e, güzel bir ev. E, iki milyon dolar eder mi onu size bırakıyorum ama e, Magnus Carlsen'in evini bir noktada gezmiş olduk. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Birazcık da bir eklemeler de olsa sohbet e, gibi bir e, aslında içerik ortaya çıkarmış oldum. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve daha birçok ustanın aslında böyle evini ziyaret etmişler. O yüzden onları da bakabiliriz hep, hep birlikte. Umarım keyif almışsınızdır. Tekrardan yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.